Biliyorsunuz bu hafta Dünya Çevre Haftası. Bu Çevre Haftası etkinliği kapsamında Antalya Büyükşehir Belediyesi, Konyaaltı Belediyesi, Gürsu Mahalle Muhtarımız işbirliğiyle bir kampanya başlattık. Çevre sahil temizliği ile ilgili ve çocuklarımızla hep beraber sahil temizliyoruz.
Çevremize olan duyarlılığımızı çocuklarımızla daha temelden bir farkındalık yaratmak istedik. Antalya'nın incisi Konyaaltı, Konyaaltı'nın incisi elbette ki sahillerimiz. Bu sahillerimizde farkındalık olarak yansıtmak istedik. Bunu özellikle çocuklarımızla yapmak istedik. Bu sebeple mahalle okullarımızdan üçüncü sınıf öğrencileriyle hepimizin çevremize karşı duyarlı olmasını bir nebze de olsa anlatmaya çalıştık.
Belediyelerin asli görevi aslında çevre temizliği ama onların görevidir diye insanlar da rastgele çöplerini ortalığa atmamalı. Biz bu bilinci yaratmak adına aslında buradaydık bugün.
Biz arkadaşlarımızla sahili temizlemek için gelmiştik. Biz temizledik. Bazı insanlar bizden görüp onlar da temizledi. Biz çok mutlu olduk.
Temiz tutmanın en kolayı kirletmemek. Lütfen sahilleri ve yerleri kirletmeyelim.
Belediyeye bu etkinlikte sunduğu katkıdan dolayı teşekkür ederiz.
Çevremizi koruyalım.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.